Yaşantınızda olan içsel aleminize ait duygu, düşünce ve inançlarınızın size yarattığı gerçekliği durdurabilmeniz için öncelikle içeride olanları elleriniz, gözleriniz, kalem ve kağıdın şahitliğiyle bir kağıda kalem aracılığıyla yazmanız ve görünebilir hale, yani içeridekilerin dışarıda görünebilir haline getirmiş olmanız lazım. Görünebilir hale getirdiğini yazdın ve bu duyguların hepsini ateşle yaktın. Bu yaktığın duygular, sen bunları temizleyene kadar kitaplarla, videolarla ya da sana bu şekilde davranan insanlarla gelecek. Ama sen bunu şahitli bir şekilde yazıp görülebilir hale getirdiğin için karşında herhangi bir duygun suret bulduğunda gelenin ne olduğunu anlamış olacaksın. Gelenin ne olduğunu anladığında dedin ki bu benim iç alemimdeki hırs duygumun yansımasıdır. Dışarıda suret buldu. Önce içindeki hırs duygunu temizleyip daha sonra dışarıdaki sana bunu yansıtan aynayı oradan kaldırman, kırman lazım. Hayatından çekmen lazım. Çekemeyeceğin biri ise bile sen gerçekten yeterince iç aleminde temizlik yaptığında artık oradaki ayna seni yansıttığı için sendeki hırsı sana yansıtamaz. Çünkü biz, bizde olmayan hiçbir şey alemimize, ekranımıza düşmez, gelmez. Kuantum fiziğine göre titreşim ve frekans yasası geçerlidir burada. Kuantum, kader, miktar, ölçü demektir. Ve bizler kendi miktarımız kadar, kendi ölçümüz kadar kader yaşarız. Bu kendi ölçü ve miktarımız sınırlarımızla ilgilidir. Sınırlar bizim bu evrensel deryaya, dataya ulaşımımızı engelleyen ana faktörlerdir. Sınırlar kalktığında, yani kişi bu zamana kadar kalktığında, yani bizler bize yüklenen bütün kodlar, kalıplar, inançlar ve dünyasal boyuta, kutuplu sisteme ait bütün her şeyden gerçekten sıyrılabildiğimizde, gerçekten arınabildiğimizde artık kalbin üstüne doğru yedi bin frekans üzerinde titreşmeye başlayıp morfogenetik alan dediğimiz evrensel alanla bağlantı kurup, kolektif alanla bağlantı kurup e, o deryanın içindeki dataya erişim sağlarız.
O deryanın içindeki dataya erişim sağladığımız alan bir tuz gibi orada eriyip deryanın kendisi olmaya başladığımız yerdir işte. Burada kişi Allah'ta fani olmuştur.